Bunlar ödediğime dahil evin taksit dekontları. Hava Şahiner adına ödemiş olduğum dekontlar. Hepsi mevcuttur. Bana demişti kayınço sana bu daireyi vereyim. Ben de dedim tamam enişte, daireyi ben alayım. Dedi peki nasıl ödeyeceğim parasını diye sordum enişteme. Dedi abimden dedi 7,5 milyar bilezik aldım. Onun parasını ödersin. 12 milyar çevre parası ödedim. Onu ödersin. Kız kardeşim Hava dedi 5 milyar ödemiş. Onu ödersin. 2,5 milyar bilezik borcu varmış. Onu ödersin dedi. Onları ödedim ona elden. Nakit olarak. Annem, babam, kardeşlerim, onun ailesi bunları hepsi biliyor. Bir de dedim ben evin taksidini nasıl ödeyeceğim diye sordum. Dedi bir sene boyunca 2 milyar 2 milyar ödeyeceksin dedi. Ödedim. Ondan sonra 1.750 düşecek dedi. Ödedim. 1,5 1,5 ödedim. En sonunda bu evin senetleri az kaldığı zaman bana arkama adam takmaya kalktı. Eniştem ben tapusunu isteyince, satışı isteyince vermedi. Şahıslara bu evi verince 3 sene önceden haberim yokken bu şahısların da haberi olmak şartıyla Kirazpınar TOKİ içinde yolunda beni yolumu kestirip kurşunlattıran Şerif Bulut olan eniştemdir. Aradan pek uzun zaman geçmedi. Bu olaylar olduktan sonra olay patlak verdi. Daireyi başka birine satmış. Eniştem olan şahıs evi alan şahıslara demiş orada kirayla oturuyor. Ben burada kiracı değilim ve kira kontratı, ışıkları, suyu, faturayı, abonelikleri üstüme almak için netekim formaliteden kira kontratı yapmıştık. Sattıkları adama beni kiracı demiş. Olayı adliyeden öğrendim ve burada 9,5 seneden beri bu dairede oturuyorum. Ve parasını da elden ödemişim. Dekontlarım da dahil. Benim mağduriyet Etmiştir. Dairemden eşyamı yere kapının önüne adliyede karar alıp yalandan dolandan beni dairemden tahliye ettirmişlerdir. Beni dairemden çıkarınca ben daireye gelmiştim kim var kim yok diye. Daire benim diye beni mahkemelere vermiş. Ben de onları verdim. Adliyede mahkemeler devam etmektedir şu anda. Beni mahkemeye verince eve bir kağıt gelmiş. 7 gün süreyi benim okula giden çocuğum almış, ufak çocuğum. Aklı ermediğinden dolayı 7 gün süreyi geçirince de hak talep edemedim. Ve de benim Kirazpınar yolunda arabamın camlarını, benim arabamı kurşunlatıp, beni kurşunlatıp, beni tehdit edip, beni evde atacağım, kestireceğim. Bunu bana yaptıran öz eniştemdir. Çoluğum çocuğum onun bunun evinde kirada oturuyorlar. Ben bazen annemgilde kalıyorum. Bazen köye gidiyorum, Kastamonu'ya. Evime başkalarına sattılar yeniden. Mağdurum, mağdurumun giderilmesini istiyorum. 88 milyar 850 milyon para verdim. Ve ben kanunen kanun yoluyla paramı almanın peşindeyim. Adalet istiyorum. Adaleti bekliyorum. Şimdi böyle bir şey var mı ya? 9,5 sene haberim yok. Daire satıldı, çıkardım bizi gitti buranın işte. Arabayı. En son onlarla biz bu şu Kirazpınar'ı komple dolaştık o gün, anladın?
Ya seni sıkıştı. Bunlar kırık zaten belli zaten onlar da.
Hı. Şimdi ben bundan
Bu senin şey olayın mı? O kurşun.
kurşunlama buranın için.
Ha, anladım.